Kar yağışı etkisini Altınordu'da sürdürmeye devam ediyor değerli izleyenler. Bize son durumu almak üzere haber merkezinden arkadaşımız Talip Kocakoç'a bağlanıyoruz. Talip, bizi duyabiliyor musun?
Evet Ezgi, seni duyuyorum. Senin de bahsettiğin gibi kar yağışı Ordu'da etkili oldu. Yüksek kesimlerde yağan kar yağışı dün akşam saatlerinden itibaren Ordu sahiline indi diyebiliriz. Şu an teleferik istasyonundayız, alt istasyonda. Burada bir sıkıntı görünmüyor. Yayına bağlanmadan önce etkili olan bir kar yağışı vardı. Şu an bir sıkıntı yok. Sıkıntı yok derken Ordu'nun tamamında bir sıkıntı yok diyebiliriz. Karla mücadele ekipleri aralıksız çalışmalarını sürdürüyor. Yanımızda Altınordu Belediye Başkanımız Sayın Engin Tekintaş var. Kendisiyle gündemi konuşacağız. Ya kar yağışını konuşacağız, konuşacağız. Ne gibi sorunlar var, neler yapılıyor, nasıl bir çalışmalar yapılıyor, bunları konuşacağız. Evet Sayın Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Evet. Öncelikle teşekkür ediyorum. Ben de e, bizi izleyenlere hayırlı akşamlar diliyorum. Altınordu kardeşlerimize veya bunun dışında e, il içi, il dışı nerede varsa bizi izleyen tüm kardeşlerimize özellikle hayırlı akşamlar diliyoruz. Tabii zor bir süreci birlikte yaşıyoruz ama bu e, olması gereken bir şey. Yani yazın kar yağsa belki biz kendimizi ya Allah Allah nereden çıktı bu diyebiliriz ama kışın öyle değil. Kışın durum biraz daha farklı. Doğrusu e, kar yağacak. Biz de bu mücadeleyi vereceğiz. Bunu milletimize birlikte paylaşacağız. Dün okullar tatildi, bugün de e, alınan kararla yarın da, ya pardon bugün tatildi, yarın da tatil edildi. Dolayısıyla bu tatil süreci içerisinde bir rahatlama şöyle var. Öğrencilerimizin e, okullara ulaşımı noktasında bir sıkıntı yaşanmıyor. Servisler sahada değil. Özellikle bu noktada bir problem olmayacağını görüyoruz. Ancak hayat devam ediyor. Netice itibariyle ben öncelikle dün akşamdan itibaren yürütülen çalışmalar dolayısıyla gerek Büyükşehir Belediye'mizin Ulaşım Dairesi ve diğer birimlerinde görev alan arkadaşlarımıza, gerekse Altınordu Belediye'mizin başkan yardımcılarına başlayan tüm çalışma birimlerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Müdür arkadaşlarımıza, çalışan personelimize ve bu noktada görev alan tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Bugün hiçbir problem yaşamadık. Ben e, gece geldikten sonra sabah itibariyle tüm hastaneleri, hastane yollarını, özellikle o bölgelerdeki çalışmaları, e, ticaretin en yoğun olduğu e, Sırrı Paşa, İsmet Paşa caddelerimizi ve buna benzer diğer alanların, ana arterlerin tamamını tek tek şehir merkezimizde kontrol altına tuttuğumuzu gördüm. Bundan dolayı gerçekten bir mutluluk yaşıyoruz. O şu, ilk sınavımız bizim. Bu sınav bizim için önemli aslında. Ordu için önemli, Altınordu için önemli, tüm milletimiz için önemli. Çünkü e, karla mücadele en zor işlerden bir tanesi doğrusu. Çünkü toplasanız da nakletmeniz gereken yerler, çalışan ekipler, ekipmanlar, araçlar hepsi şehirle ilgili bir sorumluluk taşıdığımız için zorluklar olan bir çalışma. Ama şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık, şükür olsun. Ee, ben tabii tek şey isterim, bunu özellikle milletimizden de e, bekliyorum.
Kendi iş yerlerinin önünü, kendi evlerinin önünü, özellikle kaldırım bölgelerini biz zaten temizliyoruz ama bir sorumluluk duygusu içerisinde milletimizin de katkı sunarak temizlemesi apayrı bir güzellik olacak. Bugün gittiğimiz yerlerde bu mutluluğu yaşadık. Kendi e, alanını temizleyenleri gördük. Biz temizledik. Ekiplerimiz her kaldırımı cadde cadde çalışarak devam ediyorlar. Özellikle ana yollarda tuzlamalar dahil, e, özellikle temizlemeler dahil, e, yaklaşık on beşe yakın e, makine, ekipman, araç şu anda sahada. Tabii e, bir beklenti var, onu da burada ifade ederek e, neticelendirmek istiyorum. Herkes her an evinin kapısına kadar açılsın istiyor ama bizim ilk işimiz tüm mahallelerimize, doksan iki mahalleye ana arterlerle ulaşmak. Şehir merkezimizde de özellikle ticaret yoğunluğunun, e, özellikle bahsettiğim gibi hastaneler, e, bilhassa özellikle hastaneler, diğer birimlerde var ama mutlaka ana yolların açık olması, üniversite yollarının açık olması ve e, cenazeler oluyor. Cenazelerin mezarlığa kadar ulaştırılabilmesi için gereken çalışmaların yapılması. Hedefimiz bu. Şu ana kadar bunu başardığımızı görüyoruz. Bundan dolayı bir kez daha tüm çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz. Milletimizin de sağduyusuna bir kez daha teşekkür etmek lazım.
Sayın Başkanım, teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, şöyle soralım. Dün akşamdan dün akşamdan itibaren biz basın mensupları olarak dışarıdaydık. Şehrin özellikle belli noktalarında, mesela hastane yollarında, bu gibi yollarda buzlanma oldu.
Doğru.
Yani bazen yer yer ambulanslar aşağı inemedi.
Doğru. Özellikle saat on ikiden birden sonra.
Buralarda ne gibi bir çalışmalar yapılacak? Çalışmalar devam edecek mi başkanım?
Şöyle mesela biz bugün ne yaptık? Ee, özellikle bu alanları tuzlama yoluyla ve temizleme yoluyla mutlaka açık tutuyoruz. Çünkü sağlık çok önemli. Tabii burada bir uyarıda da bulunmak lazım. Özellikle e, kömür kullanan kardeşlerimizin bugün yaşadığımız çok elim bir e, kaza var. E, iki büyüğümüz rahmetli oldu, eşler, e, karı koca olarak. E, ben Cafer kardeşimize de, Cafer Koyun kardeşimize ve ailesine, tüm e, ailede bulunan dostlarına e, sabırlar diliyorum. E, bir kömür zehirlenmesi. Bu noktada milletimizin çok dikkatli olması gerekiyor. Bacada problem olabilir. Ee, özellikle ısınma maksatlı üzeri kapatılabiliyor. Yani hava delikleri kapatılabiliyor, yanma engellenebiliyor ve karbonmonoksit gazı dolayısıyla da e, zehirlenme söz konusu oluyor. Bu e, elim kazayı tekrar yaşamamak adına buradan da bir uyarıda bulunmak istiyoruz, bir talepte bulunmak istiyoruz. Böyle bir konuda özellikle söndürmeden ve söndüğünü görmeden ya da iyi yandığını görmeden e, uykuya e, çekilmemesi gerektiklerini düşünüyoruz. Bu çerçevede baktığımız zaman e, hastane yolları bizim için son derece önemli. Bunu bu gece de aynı e, titizlikle korumaya, açık tutmaya, tuzlamaya devam edeceğiz nasip olursa.
Sayın Başkanım, karla mücadelede ilk sınavımız dediniz.
Evet.
Altınordu Belediyesi ilk sınavı başarıyla geçebilecek mi?
Ee, elbette yani burada Büyükşehir Belediye'mizin özellikle ve bizim ortak bir sorumluluğumuz var. Buradaki hedefimiz elbette bu sonucu başarıyla neticeye kavuşturacağız. Bugün bunu yaşadık. İnşallah bu gece de tabii eksi derece çok yüksek. Herhalde zannediyorum sekiz on dereceyi bulacak eksi olarak gece geç saatlerde. Ama şartlar ne olursa olsun biz hem açık tutmaya hem de bu sınavı başarılı ile tamamlamaya devam edeceğiz nasip olursa.
Sayın Başkanım, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Biz de izleyenlere bir kez daha hem e, tedbirli olmaları gerektiğini, özellikle don ve benzeri olaylara karşı tedbir, hem de özellikle e, saha temizliği, ev önü temizliği, kayma düşme vesaire olmaması için dikkatli olmaları gerektiğini ifade ediyoruz. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu bir süreç, bir hayat, bir gelecek diliyoruz. E, kış şartlarına göre kendimizi ayarlasak çok daha güzel olur diye ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet başkanım, biz teşekkür ederiz. Evet Ezgi, Engin Tekin, Sayın Başkanım Engin Tekintaş'la konuştuk. Ee, Başkanım, o Altınordu ilçesi karla mücadelesini başarı, yani başarılı bir sınavla geçecek diye söyledi. Yanımızda basın mensubu arkadaşlarımız var. Arkadaşlarımızdan Anadolu Ajansı muhabiri Hayati'yi buraya davet edelim. Evet Hayati.
Evet.
Ee, sen de bizle berabersin. Gece boyu dışarıdasın. Ufak tefek kazalarımız oldu. Onları takip ettik. Ambulanslara, polis ekipleriyle beraber çalıştık diyebiliriz. Sen e, bu yeni yılın ilk karını nasıl değerlendirirsin Altınordu ilçesinde?
Evet, teşekkür ederim. Tabii e, gazeteci gözüyle konuştuğumuz zaman e, kışın hakikaten bizim açımızdan çok zor geçiyor. E, bunu öncelikle söylemek gerekiyor. E, tüm Türkiye'de olduğu gibi ilimizde yoğun bir kar yağışı altına girdi. Son iki e, gündür özellikle ciddi şekilde ilimiz e, kar yağışına maruz kaldı. Dün akşam çok ciddi sıkıntılar gözükmese de bazı maddi hasarlı kazalar e, gözlemledik. Bunları gece boyunca takip ettik. Tabii asıl sıkıntının bu gece olması bekleniyor. Buradan tüm ordulara da bu mesajı vermiş olalım. E, bu gece daha çok yoğun bir kar yağışının olması bekleniyor. Bu anlamda e, biz de e, Allah göstermesin tabii, kaza bela kimseye göstermesin ama böyle durumlarda biz görevimizi yapmak zorundayız ve gecenin saati kaç olursa olsun sıcak yatağımızdan kalkıp oraya koşmak zorundayız ki bunu tüm vatandaşlarımıza aksettirelim. Tabii e, kar yağışı maalesef az önce Engin Başkanımızın da ifade ettikleri gibi olumsuzlukları da beraberinde getirdi. Gerek Fatsa Bolaman ilçesi ve gerekse de bugün Altınordu ilçemize bağlı Bucak Mahallesi'nde maalesef iki yaşlı çiftimizi e, ve toplamda da dört yaşlı çiftimizi kaybettik. E, bu anlamda da e, hazır burada bulunmuşken özellikle e, yaşlı çifte e, tek başına kalan vatandaşlarımızın ailelerine, yakınlarına seslenmek istiyorum. Bu kış aylarında e, yalnız bırakmasınlar, sık sık kontrol etsinler anne ve babalarını. Çünkü e, onlar belki muhtaçtır bazı şeylere. O niyette e, belki bir saatte bir, belki iki saatte bir annem babamın ne hallerde diye mutlaka takip etsinler ki bu tür olumsuzluklarla karşılaşmasınlar diye düşünüyorum. E, ve buradan şunu da belirtmek isterim ki e, gerek Altınordu Belediyesi Gerekse de özellikle altını çiziyorum, Ordu Büyükşehir Belediyesi kışa hazırlıklı olduğunu görüyoruz. Dün akşam bir kar yağışında Büyükşehir Belediye ekiplerinin anında yollara, mahalle aralarına hemen anında müdahale ettiğini gördük. Bu hakikaten çok güzel. Geçmiş yıllarda buna çok az rastlıyorduk. Altınordu Belediyesi'nde bugün gördük ki kaldırımlardaki o donan buzları hemen e, kazıdıklarını fark ettik. Bu önemli hakikaten. Bu anlamda da kendilerine çok teşekkür ediyorum. Tabii şunu da söyleyeyim, mesai bitti şu anda ve vatandaşlarımız hafif de kar yağmasına rağmen, soğuk da olmasına rağmen e, soluğu Boztepe'de alıyorlar. Hakikaten Ordu kış aylarında muhteşem oluyor. Kış aylarında eşsiz bir manzaraya sahip oluyor. E, Boztepe'ye çıkan Ordu'yu kuş bakışı izleme imkanı buluyor. E, buradan da bütün vatandaşlara seslenmek istiyorum. Mümkün olduğu kadar, mümkün olduğu kadar Boztepe'ye çıksınlar ve ilimize bir kuş bakışı baksınlar ki o güzel nezih bir ortamı hep birlikte izlesinler, aileyle birlikte diyorum.
Evet Hayati, bir gazeteci gözüyle sen de konuyu değerlendirdin. Sana da teşekkür ediyoruz. Evet Ezgi, teleferiğin yanından canlı yayınımızı sonlandırıyoruz. Ordu'da bir sıkıntı olmadığını gördük. Hayati arkadaşımızın da dediği gibi Ordu Büyükşehir Belediyesi ve Altınordu Belediyesi karayolları ekipleriyle beraber çalışmalarını son hızla devam ettiriyor. Buradan yayınımızı sonlandıralım ve teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Talip Kocakoç, biz de sana teşekkür ediyoruz.